Arkadaşlar merhaba. Bu akşam yeni bir videoyla karşınızdayım. T K G M parsel sorgulama uygulamasından shapefile formatında parsel verilerini nasıl indirirsiniz onu göstereceğim. Daha önceki videolarımda K M L formatında indirmiştim. Bunun farkı arkadaşlar şu. Shapefile formatında indirdiğinizde bütün bilgilerini il, ilçe, mahalle gibi, ada parsel gibi öz nitelik bilgileriyle beraber indiriyorsunuz ve daha avantajlı oluyor. Bildiğiniz bir ada parseli yazabilirsiniz ya da harita üzerinden yakınlaşalım. Bir tane ada parsel seçelim. Mesela Eskişehir iline yakınlaşıyorum şöyle. Bir tane ada parsel seçelim buradan. İ butonuyla sorguluyorum parseli. Üzerine tıklıyorum. Şurada gördüğünüz bütün öz nitelik bilgileriyle K M L formatında indirdiğinizde bunlar gelmiyor. üç noktaya tıklıyorum. İndirme kısmından shapefile formatını seçiyorum ve indiriyorum. Birkaç tane indirip bunlara beraber birleştirmeyi göstereyim bir de. Hemen, hemen üzerindeki parseli de sorguluyorum. Bunu da yine shapefile formatında indiriyorum. Bir tane daha indirelim yanından. Şu dört parseli shapefile formatına indirdim. Bilgisayarın indirilenler klasörüne gidiyorum. dört parseli R A R olarak indi bunlar. dört R A R'ı da seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Dosyaları ayıkla diyorum. R A R'dan çıkartacağım klasörü seçiyorum. Burada Eskişehir isimli bir klasör oluşturuyorum. O klasöre çıkartıyorum bunlara. ArcGIS programına geliyorum. Kataloğa geliyorum. Eskişehir klasöründe bakın dört farklı klasördeki bunlar arkadaşlar W G S seksen dört koordinat sisteminde gelir. Ama projeksiyon sistemi tanımsız gelir gördüğünüz gibi. Yani X Y değerleri var ancak bir projeksiyon sistemi tanımlı değil. O yüzden bunları bizim tanımlamamız gerekiyor. Define yapmamız gerekiyor. Açıyorum dört parseli. Gördüğünüz gibi parseller yan yana geldi. Şöyle. Sağ tıklıyorum ekrana. Data Frame Properties diyorum. Koordinat sisteminden kırk üç yirmi altı W G S seksen dört coğrafi koordinat sistemini tanımlıyorum. Daha sonra Bing Hybrid'den bakıyorum doğru konumuna mı geldi diye.
Gördüğünüz gibi doğru konumuna gelmiş. Bakın arkadaşlar, sağ tıklayıp öz nitelik tablosunu açtığımda nitelik, ilçe, pafta numarası, alan, il, mahalle, parsel no, adano gibi bilgileriyle beraber geldiğini görüyorsunuz. Geoprocessing'e geliyorum ve merge yaparak bu parselleri birleştirmek istiyorum. Merge yapıyorum. Dördünü seçiyorum. Kayıt yerine gidiyorum. Parsel adını veriyorum. Shapefile olarak birleştirdim. Alttakileri kapatıyorum. Bu parsele ArcToolbox'a geliyorum. Data Management, Projection and Transformation, Define Project diyorum ve buradan parsele kırk üç yirmi altı yani V G S seksen dört coğrafi koordinat sistemini tanımlıyorum. Alttakilerle işim bitti. Gördüğünüz gibi parsel sınırlarımı şöyle belirgin yapayım. Parsel sınırlarım burada. Öz niteliklerim burada. Artık bunlar üzerinde her sorgulama da yapabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Bu şekilde shapefile formatında indirdiğinizde arkadaşlar daha düzgün ve içeriğindeki bilgilerle parselleri indirmiş olursunuz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.